Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın deplasmanda Trabzonspor'u iki sıfır yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Galatasaray iki sıfır kazandı ve puan farkını tekrardan sekize yükseltti. üç maç kaldı.
Evet.
E, şampi diyoruz artık herhalde. Şampi de değil artık. Şampiyo.
Yani kalan üç maçında e, bir puan aldığı takdirde Galatasaray şampiyon.
Evet.
Bu vesileyle e, benim öngörümün <laughs> doğru çıktığını veya çıkacağını söyleyebiliriz. Galatasaray Göztepe'ye, yani İzmir'e şampiyon gider demiştim.
Evet, aynen öyle.
İki hafta önce. E, bir büyük bir kaza yaşamazsa Galatasaray hafta sonu Kayserispor maçıyla iki bin sekizdeydi galiba. Yine Kayserispor maçıyla Denizlispor Fenerbahçe maçı.
Şu ha- Hakan Balta'nın attığı gol mü vardı onda?
Yok, şey, e, Galatasaray Kayseri ile oynuyordu.
Yok, o değil.
Fenerbahçe Denizlispor'la oynuyordu.
Denizli, anladım.
bir bir biten maç. iki bin sekizde miydi? iki bin altı mıydı?
iki bin altı olabilir belki.
on beş dakikalık uzatmanın verildiği maç. Yani, e, aslında şuradan da kontrol edeyim. Hani bir dejavu gibi bir şey olacak Galatasaray taraftarı için.
Kendi sahasında.
Evet. O hafta iki bin beş iki bin altı sezonuymuş. Yine bir Kayserispor maçı. Ee, Kayseri'nin de düşmeyle alakası kalmadığını düşünürsek şu sıralarda Antalyaspor'la oynuyorlar. bir sıfır önde, e, Kayserispor. Biz bu videoyu teknik aksaklıklar demeyelim de şahsi işlerimizden dolayı diyelim.
Evet.
Pazartesi akşamı çekiyoruz.
Mecburiyetten <laughs> yani.
Evet, bunu belirtelim.
Aynen.
Ee, çünkü ağzımdan artık Kayseri Antalya maçı örneği veriyor.
<laughs> Mecburiyetten çektik yani.
Ee, evet.
Kendi işlerimizden dolayı mesaiye kaldık. Cumartesi pazarları.
Evet. Bazı yani Ali Bey çalıştı. Neyse. Ee, Galatasaray yine bir Kayseri maçıyla, e, yüzde doksan dokuz, e, şampiyonluğunu ilan edecek diyebiliriz. Maça dönecek olursak, Trabzonspor'da kısmi bir rotasyon vardı. Lig için zaten söylemiştik. Bir iddiası yok. Trabzon'un ana hedefi kupa. Fatih Tekke de bunu söyledi.
Doğru.
Trabzon'un hedefi kupadır, kupadır diye. Ee, aslında şöyle bir şey oldu bence maçta. Evet, Trabzonspor kupa maçını düşünerek rotasyona gitti ama bence Galatasaray'da da oyuncuların aklı kupadaydı sanki. Yani, e, şimdi bu şeye baktığımızda, istatistiklere vesaire baktığımızda evet Galatasaray hep önde gibi gözükse de E, işin bitiricilik noktasında veya son hamlesinde Galatasaray'da da büyük eksiklik vardı. Ta ki işte yine bir duran toptan kilit açana kadar.
Bravo.
E, işte bu sezon hep bahsettiğimiz gibi Galatasaray'ın duran top organizasyonlarından attığı her gol neredeyse kilidi açan, e, taşı yıkan gol oldu.
Evet.
Hani o şeyi kıran gol oldu. Durgunluğu kıran gol oldu. E, Cumartesi akşamında Abdülkerim'in attığı gol aslında bir sıfırı sağladı Galatasaray'a. Sonrasında daha rahat bir oyun oynadı Galatasaray. E, genelinde evet Galatasaray istediği zaman golü atabilecekmiş gibi oynadı.
Doğru.
E, ama kalesinde de bence e, son altı yedi maçtır, yani savunma anlamında diyelim, kalesinde demeyelim. E, son altı yedi maçtır ki en kötü savunma ve geri beşli, altılı, yedili hatta iki ön libero'yu da sayarsak e, en kötü maçıydı bence. Çünkü Trabzonspor da tehlikeli ataklar yakaladı.
Şöyle Trabzonspor ilk yarı etkiliydi. Yani direkten dönen topu var.
Evet.
Mendy'nin boş kaleye kaçırdığı gol var.
Yani var.
Var var. Yani ikinci yarı ama Trabzon sahadan silindi.
Evet. Yani ikinci yarı biraz daha işte Galatasaray o ağırlığını koydu. E, sıfır sıfırın da verdi avantajla.
Evet.
O ağırlığını koydu. İstediği skoru aldı. Burada bence en büyük parantezi e, Muslera'yı açmak lazım Galatasaray adına. Yani ben dedim ki her hafta bu takımın kalesi boş. Her gelen şut gol oluyor. Öyleydi.
Evet.
Ama Muslera yine <laughs> son haftalarda, yani bu son düzlüğe girildiğinde, son yüz, yani dört yüz metre koşusunda son yüze girdiğinde favori atlet basar, yani tavşan atlet gider, favori atlet artık.
Sözleşmesi bitiyor diye mi sence?
<laughs> Ya o da olabilir ama e, bugüne kadar lig özelinde söyleyelim. Lig özelinde e, son düzlüğü, yani şampiyonluk yarışındayken veya ikincilik yarışını fark etmez. Son o düzlükte iddiası varken Galatasaray'ın Muslera'nın kötü oynadığını ben hatırlamıyorum. on dört sene, on beş senedir. Yine onu açtı ki e, belki bir sıfır olsa Trabzonspor öne geçebilse orada e, başka bir maçta izleyebilirdik.
Evet. Ya şöyle Trabzonspor için de hani bir değeri yok demek de yanlış olurdu. Beşincilik yarışından koptu bence şu an Trabzonspor.
Hı hı.
Ee, şu an bakayım mesela Trabzonspor kırk altı puan. Kazansaydı kırk dokuz olacaktı. beşinci Başakşehir'le arasındaki fark iki puana inecekti.
Ki Başakşehir de aslında kaybetmişti.
Kupayı aynen. Kupa maçını düşünerek burada rotasyon yapması Fatih Hoca'nın. Yani kupayı da kazanamazsa beşinci lig de olmasa Avrupa'ya gidemeyecek bu sefer.
Yani belki farklı bir düşüncesi vardır. İşte ana oyun planını göstermemek olabilir.
Olabilir.
E şimdi şöyle bir şey. Ana oyun planını, e, gösterirse bu maçı
Öyle bir öyle bir planda yok gibi sanki.
valla bilgim veya bir yorumum yok ama, e, sadece şunu gördük, e, okuduk. Maçın sonunda sanıyorum Okan Hoca'nın elini sıkmadan içeri gitmiş. E, hani aralarında bir şey mi yaşandı bilmiyorum ama, e, Fatih Tekke'nin bu her, herkese karşı benim, her şeye karşı benim tavrı da, e, ileride başına iş açar yani. Çünkü şöyle iş açar. Trabzon bence Türkiye'de çalışması en zor olan şehir ve takım.
Evet. Doğru.
Yani çok kolay bir yer değil. Trabzon'da çalışmak, Trabzonspor'un başında olmak çok kolay değil. Ee, böyle bir ortamda bilmiyorum bu kadar inatlaşmak ki Trabzonspor'un da kötü bir durumda olmasının da, e, bu şartları daha da zorlaştırdığını düşünürsek bu tavırları bence hoş değil. Ee, dediğin gibi yani bilmiyorum, ben aslında rotasyon beklemiyordum. Sadece, e, Galatasaray'ın biraz daha fazla maça asılacağını düşünüyordum Trabzon'a nazaran ama Fatih Hoca orada, e, bol rotasyon demeyelim de önemli oyuncularını oynatmadı diyelim. Mesela Sikan yoktu, Zubkov yoktu, Banza oynamadı, işte Muhammed Çam çıktı, e, Nwakaeme yoktu.
Vak Nwakaeme yoktu.
Öteki tarafta eleştirebileceğim Galatasaray adına stoperi Okay Yokuşlu olan bir takıma karşı, e, sadece iki gol atabilmek bence şeydir, başarısızlıktır bu arada. Yani.
Vazgeçemediler bir türlü Trabzonsporlu teknik direktörler. Yani e, orta sahadaki oyuncuları stoper oynatmaktan.
Evet. Stoperlerin hani Savic'in sakatlığı vardı diyelim.
Evet.
Serdar Saatçi sezon başı açıklamasını yaptı. Ortadan kayboldu.
Aynen. Yani
Başka da elinde var mı stoper?
yani şöyle, sakatlıkları bulunmasaydı Hüseyin Türkmen var. O da biliyorsun ne kadar <laughs> sağlıklı olsa da ne kadar faydalı, orası muamma. Başka da yok gibi sanki elinde, değil mi?
Yok. Yani mecbur hani ya Lundstram oynayacak ya Okay oynayacak ya Mendy oynayacak. Başka yok. O kadar.
İşte Ali Şahin Yılmaz var. Stoper onda hatırlıyorsan ilk Galatasaray maçında kendi kalesine son dakikada gol atmıştı.
Kalesini evet. dört üç biten maçta.
Evet.
Yani, e, durum bu iken normal anlayışla karşılayabiliriz bu stoper tercihini ama diğer tercihler bilmiyorum. Yani ne kadar iddian olmasa da bence eğer ki çok Muazzam bir oyun planın yoksa diğer oyuncuların oynamamasının bir mantığı yok bu arada.
Yani aynen. Çünkü arka arkaya maçlar oynanacak. Evet ama yani zaten çok böyle e, inanılmaz bir fikstürün yok. Fikstür yoğunluğu yok. Alt üstü sadece bu bu hafta iki tane oynanacak. Yani garip bir tercih.
Ya, ya da şunu düşünüyor insan. Bu adam çarşamba gününe muazzam hazırlandı.
Evet.
Bambaşka bir şey oynatacak. Taktiği ortaya çıkmasın. Ee, şey oluşmasın. Okan Hoca ona hazırlanamasın tarzında bir düşüncesi var. Ee, iyi çalıştı dersine.
Bakalım çarşamba günü belli.
Hani bu geliyor aklıma. Yani bu
Çarşamba günü de aynı oyun oynanırsa o fayda kaybederse o zaman inanılmaz eleştirilir yani.
evet. Onu da maç önü yayınımızda değerlendiririz beklentilerimizi.
Yaparız. Ekleyeceğim bir şey var mı Galatasaraylı futbolcular için ya da Trabzonspor?
Galatasaraylı futbolcular için e, Morata'nın formunun artması, gol atması diyelim. Bence hocanın aklını biraz karıştırıyordur. E, onun haricinde artık iki takıma da kalan maçlarında başarılar dileyelim.
Öyle. Sana son bir soru. Morata bir yıllık değil mi kiralık herhalde? Bir, bir yıllık.
Morata e, bir yıllık kiralık fakat Galatasaray'ın yarım sezon,
Ya şöyle bir yıllık da yar, yarım sezonda geldi. Önümüzdeki senenin yarısına kadar kiralık.
evet, ocağa kadar kiralık fakat Galatasaray'ın hem bu yaz hem de e, sözleşmesinin, yani kiralık sözleşmesinin bitiminde ayrı ayrı opsiyonu var.
Evet.
Satın alma opsiyonu var.
Evet.
yedi sekiz milyon euro bandında galiba satın alma opsiyonu. Çok büyük bir rakam değil. E, işte şeyin Osimhen'i alamadığın senaryoda Morata, Icardi'ye yatırım yaparak e, etrafını biraz daha hızlı ve pırpır kanatlarla tamamlayabilirsin mesela. Nkunku, ne bileyim Sterling, örnek veriyorum. De, Sancho.
Bu arada Sterling'i Fenerbahçe'ye yazdılar. Meni de Fenerbahçe'ye yazıyorlar.
Osimhen
Gitmez galiba ya. Kendi gitmez gibi duruyor adamın. Öyle bir bağımlılık yarattı herhalde Galatasaray adama.
yok. Ee, muhtemelen gidecek olsa e, bu tarz bir durumda şey Arap Yarımadası'na, Arap Yarımadası diyorum ama Arabistan'a gider.
Evet.
Ama orayı da gideceğini düşünmüyorum, sanmıyorum. Yani adamın önceliği sanıyorum para değil bu yaşta. Top beş ligden birinde oynamak istiyor diye okuyoruz ama hayırlısı olsun. Umarız ligimizde kalır ve izleriz Osimhen'i.
O zaman ağzına sağlık Oğuz.
Senin de ağzına sağlık.
Her iki takıma da kupa maçında başarılar. Artık ligde başarı dilemeye gerek yok.
Başarılar.
Olan oldu zaten. <laughs> Her iki takım içinde. Herkese iyi haftalar.
Evet. İyi haftalar.